Gençler merhabalar. ÖSYM Zoru Sever serimize problem sorusuyla devam ediyoruz. Şimdi ben bu problem sorusunun çözümünü yapacağım. Sen yanına çayını mı aldın, kahveni mi aldın, suyunu mu aldın, neyini aldıysan aldın. Arkana yaslandın, öğrenme modunda beni dikkatli bir şekilde dinliyorsun. Soruyu yaptıktan sonra ben problemlerle alakalı birkaç bir şey söyleyeceğim video sonunda. O yüzden videonun sonuna kadar izle. Şimdi ne diyor bize? Aşağıdaki şekilde verilen özdeş cep telefonları bataryanın yüzde yirmi dördü dolana kadar başka, yüzde yirmi dörtten sonra başka hızda şarj olmaktadır. Şekil birdeki telefonun şarjı yüzde sekiz doluyken tamamen dolması için gereken süre yüz altmış dakikadır. Şekil ikideki telefonun şarjı yüzde on iki doluyken tamamen dolması için gereken süre yüz elli sekiz dakikadır. Buna göre bu telefonun şarjının yüzde on altılık kısmı doluyken şarja takıldığında tamamen şarjının dolması için gereken süre kaç dakikadır? Şimdi valla sorunun başını unuttum. Şimdi sorunun başında bize diyor ki yüzde yirmi dördü dolana kadar başka hızda, yüzde yirmi dörtten sonrasında da başka hızda doluyormuş. Şimdi o zaman ben diyorum ki bu yüz birimlik çubuk, bak bu yüz birimlik çubuk üstüne de yazayım. Bu yüz birimlik, yüz birimlik çubuk benim bataryamın kapasitesi olsun. Bana şekil birde diyor ki yüzde sekize kadar doluymuş. Yani şuradaki yüzde sekize kadar doluymuş ve şöyle bir şey söylüyor soruda. yüzde yirmi dörde kadar başka, yüzde yirmi dörtten sonra başka hızlarda şarj oluyormuş. Yani şu kısım yüzde yirmi dörtlük kısım olsun. Altına da yazalım, yirmi dörtlük kısım olsun. Buraya kadar başka hızda şarj olacak. Buradan yüze kadar başka hızda şarj olacakmış. O zaman sekiz birimi doluysa şekil birde kaç birimlik kısım başka hızda şarj olacak? on altı birimlik kısmı. Peki yirmi dörtten yüze kadar toplamda kaç birimlik kısmım kaldı? yetmiş altı. O zaman ben sana şimdi şunu söylesem anlaşır mıyız? sıfırdan yirmi dörde kadar olan kısımda V hızında şarj edelim. Tamam mı? Onu da başka bir renkle yazayım. Şöyle V hızında şarj edelim. yirmi dörtten yüze kadar olan kısmımızda da farklı bir hızda şarj edelim. Yani yetmiş altı birimlik kısmı C hızında şarj edelim. Ben sana şunu söylesem anlar mısın? X eşittir V T dediğimiz formülü sadece hız hareket problemlerinde kullanmayacağız. Burada da kullanacağız dersem anlaşır mıyız seninle? Anlaşmamız gerekiyor. Çünkü şu saçma sapan ezberden çıkın. X eşittir V T dediğiniz şey hız zaman grafiklerine, hız zaman problemlerine ait olan bir şey değil. Buradaki soruda da bunu kullanabiliriz. Nasıl kullanırız? Bizden zamanla ilgili bir şey sorduğu için ben buradaki t'yi yalnız bırakırım. X bölü V eşittir t derim ve buna göre işlemler yaparım. Şimdi ilk kısma bakıyorum. on altılık kısım gideceğim V hızında. O zaman yolum on altı, yani x dediğim şeyim on altı, hızım da V. Artı diyeceğim. Bununla ilgili t'yi buldum. Daha sonra yetmiş altı birimlik yolum kaldı. yetmiş altı birim bölü C hızında olduğu için C diyeceğim. Bunların tamamı da toplamda yüz altmış dakikaymış. Bak ilk denklemimi buldum. Şimdi şunları silip ikinci denkleme bakacağım. Bak yetmiş altılık birim kalsın, orası komple kalması gerekiyor. Çünkü yirmi dörtten sonra farklı hızda şarj olacak ya. O kısım kalıyor. O kısma karışmıyorum ben. Bana diyor ki şekil ikideki telefonun şarjı yüzde on iki doluyken, yani yüzde on ikilik kısmım doluyken yirmi dörde kadar toplamda kaçlık kısmım kalıyor? on ikilik kısmım kalıyor. O zaman ben derim ki on ikilik kısmı V hızında giderim. Artı geriye kalan yetmiş altılık kısmı da C hızında giderim. Bu da toplamda yüz elli sekiz dakikaymış.
Bak soruyu buraya kadar getirdikten sonra artık buradan sonrası denklem çözmedir. Hangi denklemi hocam? Bak şöyle kutu içine almış olduğum bu denklemi çözme işidir. O zaman ben şurayı eksiyle çarpıp şu şekilde taraf tarafa toplayamaz mıyım? Toplarım. on altı V on altı bölü V eksi on iki bölü V'den ne geliyor? dört bölü V. yetmiş altı bölü C eksi yetmiş altı bölü C'den zaten orası sıfır geliyor. yüz altmış eksi yüz elli sekizden de iki geliyor. Şimdi dört bölü V iki ise V buradan iki olarak geldi. V'yi iki olarak bulduktan sonra artık C'yi de bulurum. Nasıl bulurum? Örneğin denklemlerimden birini de yerine koyarsam bulurum. Yukarıdaki denklemde koyayım. on altı bölü V demişiz. O zaman sekiz artı yetmiş altı bölü C eşittir yüz altmış. Buradan sekizi sağ tarafa atalım. yetmiş altı bölü C eşittir yüz elli iki. C'yi buradan kaç olarak buluruz? bir bölü iki olarak buluruz. E ben artık V'yi buldum, C'yi buldum. Yani ben hızlarımı bulduktan sonra soruda bana neyi sorarsa sorsun hiç fark etmez. Soruda bana neyi soruyor? Buna göre bu telefonun şarjının yüzde on altılık kısmı doluyken şarja takıldığında tamamen şarjının dolması için gereken süre kaç dakikadır? E ben şimdi diyorum ki şarjının yüzde on altılık kısmı doluymuş. Artık şunları sileyim. Yenisini yapacağım artık orada. yüzde on altılık kısmım doluymuş. Şurası on altı birim. E geriye kaçlık kısmım kaldı? sekizlik kısmım kaldı. O zaman ben şurada yapayım onu da. sekiz bölü oradaki kısım V'ydi. V'yi iki olarak bulmuştuk. C'yi de bir bölü iki olarak bulmuştuk. sekiz bölü iki artı daha sonrasında yetmiş altı bölü bir bölü iki. Buradan ne geliyor? yetmiş altı bölü bir bölü iki zaten yüz elli iki idi. sekiz bölü iki de dörttür. yüz elli iki artı dörtten yüz elli altı olarak cevabımızı buluruz. Yani sorumuzun cevabı yüz elli altıymış. Bakın gençler, soruyu biz soruya başlamadan, yani maça başlamadan biz maçı kafamızda kazanmamız gerekiyor. Sen soruya baktığın zaman hocam yüzde yirmi dört vermiş, yüzde sekiz vermiş, on iki vermiş, farklı farklı dakikalar vermiş. Bir yüz altmış dakika, bir yüz elli sekiz dakika, yüzde on altı falan çok fazla bir şey vermiş. Ben bunlarla ilgili denklem kuramam diye başlarsan, değilsen ben bile, problem uzmanı bile bu soruyu çözemez. Emin olabilirsin. Çünkü maçı kafamızda kazanmamız gerekiyor. Soruya başlamadan. Yani zihnimizi kodlamamız gerekiyor. Biz bu soruyu çözeceğiz diye. Ama şöyle de bir şey yok yani. Hiçbir şekilde antrenman yapmayıp, hiçbir şekilde bir çalışma yapmayıp, hiçbir taktik belirlemeden sadece ben bu soruyu yapacağım, yapacağım, yapacağım diye düşünürsen hiçbir şey elde edemezsin tabii ki de. Maçı kafada kazanmak dediğim kısım bizim bu sınavımızı kazanmamız için ihtiyacımız olan yüz parçadan bir parçası örneğin. Ama bu da puzzle'ımızı tamamlamak için gerekli olan bir şeydir. Ayrıca x eşittir V T'de söylediğim şeyi bak bu şekilde problemleri formüllerin içerisine hapsederseniz işin içinden çıkamayız. Mesela şöyle düşünelim. Bu soruda x eşittir V T'yi sadece hız zaman grafiklerinde, hız zaman problemlerinde kullanan bir öğrenci bu soruda x eşittir V T'yi düşünmeyeceği için soruda yani debelenmez mi? Yani sorudan bence çıkamaz. Çıksa da belki farklı bir yöntemle yapılabilir. Ancak bu soruyu farklı bir yöntemle yapmaya kalktığında on dakikasını vermesi gerekir örneğin. E bizim T Y T'de herhangi bir problem sorusuna on dakika vermek gibi bir hakkımız var mı? Bence yok. Ha diyorsan ki var. Girdiğin sınavda, girdiğin denemede bir dene bakalım. Her bir problem sorusuna on dakika ver, sekiz dakika ver. Bakalım geri kalan derslerini ve geri kalan sorularını yapabiliyor musun? Kalem oynatabiliyor musun? Hep beraber görelim.
O yüzden dediğim gibi problemleri bu şekilde formüllere hapsetmeyelim. Mantıklı düşünelim, mantıken yapalım. Emin olun ki çok daha kolay bir şekilde problemleri halledeceğiz. Bu arada bu problemler soruları da yakında çıkacak olan, hatta artık çok yakında çıkacak olan problemler fasikülümüzün ayak sesleri. Bunu da buradan söylemiş olalım. Kanalımıza abone olursanız, videoyu da beğenirseniz bizi mutlu edersiniz. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere.